Merhaba herkese. Bugün şirketlerdeki verimliliği artırmanın sırlarını konuşacağız. Süreçleri nasıl analiz edip daha iyi hale getirebiliriz? Gelin hep birlikte adım adım bakalım. Hazırsanız başlıyoruz. Şöyle bir düşünün. Günlük işlerinizde sürekli bir zaman kaybı, kimin ne yapacağının belirsizliği ya da durduk yere artan maliyetler. Bu durumlar size tanıdık geliyor mu? Eğer geliyorsa emin olun yalnız değilsiniz. Ve bu hisler genelde çok daha derin bir sorunun ilk sinyalleridir. Gelin olaya bir tür iş sağlığı taraması gibi bakalım. O hissettiğiniz sıkanıklıklar var ya, onlar aslında sadece birer belirti. Doğru tedaviyi bulabilmemiz için önce teşhisi doğru koymamız şart. İşte o teşhis aracımızın adı da süreç analizi. Bu, şirketinizin genel sağlığını anlamak için atacağımız ilk ve belki de en kritik adım.
Peki, süreç analizi dediğimiz şey tam olarak ne? Aslında çok basit. Mevcut işleyişinize bir büyüteçle bakmak gibi düşünün. Amacımız, işe hiçbir faydası olmayan, yani katma değer yaratmayan adımları bulup ayıklamak ve tüm akışı çok daha pürüzsüz hale getirmek.
İyi yapılmış bir analizin ne kadar çok şeyi aydınlattığını bir görseniz, kimin ne iş yaptığını netleştiriyor, bir işin nerede başlayıp nerede bittiğini gösteriyor ve en önemlisi sorunların sadece görünen yüzünü değil, asıl kök nedenlerini su yüzüne çıkarıyor.
Yani özetle bütün bu çabanın arkasındaki ana felsefe şu: Yapılan işe, müşteriye ya da son ürüne hiçbir faydası olmayan her türlü adımı, işlemi, beklemeyi ne varsa bulup sistemden atmak. Bu kadar net.
Analizi tamamladığımızda elimize ne geçiyor peki? Düşünsenize, her şeyin cam gibi şeffaf olduğu, herkesin görev tanımını tam olarak bildiği, kaynakların boşa harcanmadığı ve bir sorun çıktığını anında tespit edilebildiği bir yapı. İşte analiz bize tam olarak bunu kazandırıyor.
Tamam, teşhisi koyduk. Hastalığın ne olduğunu biliyoruz. Şimdi sırada ne var? Elbette tedavi planı. Yani analizden öğrendiklerimizle artık harekete geçme zamanı. Süreç iyileştirme.
Süreç iyileştirme, teşhisin sonuçlarına göre yazdığımız bir reçete aslında. Analizde işte sorun burada dediğimiz noktaları tek tek ele alıp kaliteyi arttırmak ve maliyetleri düşürmek için planlı adımlar atıyoruz.
Peki nihai hedef ne? Aslında bu cümle her şeyi özetliyor. Daha azıyla daha fazlasını başarmak. Yani müşteriyi daha mutlu eden, daha az kaynak tüketen ve çok daha hızlı işleyen süreçler tasarlamak.
Peki bu iyileştirme sihirli bir şekilde olmuyor, değil mi? İşte bunun için kanıtlanmış 6 adımlık bir yol haritamız var. Önce nerenin kanadığını, yani iyileştirme ihtiyacını tespit ediyoruz. Sonra o anki durumu tüm çıplaklığıyla analiz ediyoruz. Üçüncü adımda tahminleri bırakıp somut veriler topluyoruz. Dördüncü adımda bu veriler ışığında yaratıcı çözümler üretiyoruz. Beşinci ve çok kritik bir adımda bu çözümleri hemen uygulamadan önce test ediyoruz. Ve son olarak işe yarayan çözümü kalıcı hale getirip sürekli takip ediyoruz. Gördüğünüz gibi sağlam ve mantıklı bir akış.
Ama durun, bu sadece bir kerelik bir tedavi değil. Tıpkı sağlık gibi asıl başarı bunu bir yaşam tarzı haline getirmekte. İşte bu noktada da süreç odaklı yönetim felsefesi devreye giriyor.
Yani bu bir kere yapıp tamam bitti diyeceğimiz bir proje değil. Süreç odaklılık, bir kurumun sürekli olarak kendi kendine daha iyi ne yapabilirim diye sorduğu dinamik ve canlı bir yönetim anlayışı.
Bu alıntı bütün bu felsefeyi o kadar güzel özetliyor ki. Misyonumuz ne? Üzerimizdeki gereksiz tüm yükleri, yani katma değer yaratmayan her şeyi atarak şirketi daha hafif, daha hızlı ve sonuçta çok daha verimli bir yapıya kavuşturmak. Harika bir özet değil mi? O zaman anlattığımız tüm bu parçaları bir araya getirelim ve konuyu tekrar size, sizin kendi işlerinize, kendi organizasyonunuza bağlayalım. İşte bugünkü bütün anlatımın özü bu basit ama inanılmaz güçlü denklemde saklı. Doğru bir teşhis için analiz yapıyoruz, etkili bir tedavi için iyileştirme adımları atıyoruz ve sonuç olarak da kurumsal sağlığa yani verimliliğe kavuşuyoruz. Başladığımız sağlık taraması metaforu işte burada tamamlanmış oluyor.
Ve şimdi bu anlattıklarımızdan sonra söz sizde. Şöyle bir düşünsenize, kendi iş akışlarınızda ilk olarak şuradan başlasam harika olur dediğiniz yer neresi olurdu? Bu, üzerine düşünmeye değer bir soru.